بسم الله الرحمن الرحيم.
İbret tecellileriyle dolu bir harp. Uhud Gazvesi, Hicri 3. yıl. Uhud Harbi de Bedir gibi Mekkeli müşriklerle yapılan dehşetli bir harpti. Mekkeli müşrikler Bedir hezimetinden sonra büyük bir mateme bürünmüşlerdi. Herkes bir yakınını kaybetmişti. Onun intikamını almanın hıncıyla doluydu. Kureyş'in yeni reisi Ebu Süfyan'ın karısı Hind de bunların başında gelmekteydi. Neticede aradan fazla bir zaman geçmeden intikam ateşiyle yürekleri tutuşmuş 3000 kişilik bir müşrik ordusu hazırlandı. Bu arada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas olup bitenleri Medine'ye haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de derhal harp meclisini topladı. Medine içinde kalıp müdafaa harbi mi yoksa şehir dışına çıkarak taarruz harbi mi yapmak lazım geldi hususunda istişarede bulundu. Kendileri müdafaa harbi yapmak taraftarıydılar. Ancak Bedir gazasına katılamamış gençlerin ve Hazreti Hamza gibi yiğitlerin çoğunluğu teşkil eden ve reyleriyle şehir dışına çıkarak taarruzi bir harp yapılmasına karar verildi. Hatta bir kısmı biz böyle bir günü sabırsızlıkla bekliyorduk dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hücre-i saadete girerek zırhını giydi. Ancak bu arada müdafaa harbi yapmaya taraftar olanlar diğerlerini ikna etmişlerdi. Onlar da derhal Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme koştular. Ya Resulallah, biz sizin reyinize karşı gelmeyiz. Biz hatada bulunduk. Siz arzu ettiğiniz gibi hareket ediniz dediler. Allah Resulü'nün cevabı kesin oldu. Bir peygamber zırhını giydikten sonra harbetmeden onu çıkarmaz. Eğer sabreder ve vazifenizde yaparsanız Allahu Teala zaferi yine size ihsan buyuracaktır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazını müteakip Medine'de Abdullah bin Ümmü Mektum'u vekil bırakarak 1000 kişilik ordusuyla yola çıktı. Ancak yolda münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selül'ün 300 kişilik taraftarıyla beraber geri dönmesi üzerine İslam ordusundaki asker sayısı 700'e düştü. Cenab-ı Hak bu hadise üzerine şu ayeti kerimeyi inzal buyurdu. İki birliğin karşılaştığı gün sizin başınıza gelenler ancak Allah'ın dilemesiyle olmuştur ki bu da müminleri ayırt etmesi ve münafıkları ortaya çıkarması için. Bunlara gelin Allah yolunda çarpışın denildiği zaman harp etmeyi bilseydik elbette sizin peşinizden gelirdik dediler. Onlar o gün imandan çok kafirliğe yakın idiler. Halbuki Allah onların içlerinde gizlediklerini daha iyi bilir. Ali İmran 166-167.
Ey Resulüm! Sen sabah erkenden müminleri savaş mevzilerine yerleştirmek için ayrılmıştın. O zaman içinizden iki bölük bozulmaya yüz tutmuştu. Halbuki Allah onların yardımcısıydı. Müminler yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Ali İmran 121-122. Münafıkların ayrılışı bir bakıma lütfu ilahi olmuştu. Çünkü onların bu davranışıyla ordu zayıflamamış, aksine içinde bulunan ürkek yüreklerden temizlenmiş ve daha dinç ve zinde bir hale gelmişti. Zira onların savaş anında ihanetleri daha tehlikeli olabilir, müminlerin maneviyatını bozabilirdi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Dağı'na ordusunun arkasını vererek sağ tarafına Medine'yi, sol tarafına da Ayneyn dağları arasındaki vadiyi aldı. Ayrıca düşmanın bu vadiden saldırma ihtimali üzerine de oraya 50 okçu yerleştirdi. Başlarına Abdullah bin Cübeyr'i tayin ederek şöylece tembihte bulundu. Siz bizim arkamızı muhafaza edeceksiniz. Düşman galip gelsin veya mağlup olsun, benden haber gelmedikçe yerlerinizden ayrılmayınız. Harp yine mübareze usulüyle başladı. Allah'ın arslanı Hazreti Ali, müşriklerin sancaktarı Talha'yı bir vuruşta yere serdi. Kureyş sancağını alan Talha'nın kardeşi Osman'ı da Hazreti Hamza, üçüncü sancaktarı da Sa'd bin Ebi Vakkas öldürdü. Nihayet harp şiddetli bir şekilde başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde korkaklıkta ar ve zillet, ileri atılmakta şeref ve izzet vardır sözleri yazılı kılıcını hakkını vermek şartıyla Ebu Dücane Hazretlerine verdi. İbretli sahneler yaşanıyordu. Kuzman adlı Medineli biri 7 kişiyi öldürmüş, kendisi de ağır bir yara alarak ölmüştü. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kuzman cehennemliktir buyurdular. Çünkü o son nefesinde kendisine şehitliğin mübarek olsun diyen Katada bin Numan'a ben kabilem için savaştım, şehitlik için değil demiş ve kılıcına abanarak intiharla canına kıymıştı. Buna karşılık kabilesinin Müslümanlığına önce tepki gösteren, sonra da pişman olup Uhud'a gelen Usayram, yaraların arasında yatarken kendisine meraklı nazarlarla bakanlara son nefesinde ben Müslüman olmak için geldim. Allah ve Resulü uğrunda çarpıştım ve yaralandım diyordu. Bir müddet sonra da can veren Usayram hakkında ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o cennetliktir buyurdular.
Müslümanların görülmemiş bir şevkle düşman üzerine atılmaları kısa zamanda zaferle neticelendi. Sayıca ve malzemece üstün olan düşman kaçmaya başladı. Ancak Müslümanlar bir müddet düşmanı kovaladıktan sonra zaferlerinden tamamen emin olup ganimet toplamaya başladılar. Hatta Allah Resulü'nün tembihatı istikametinde kumandanlarının ısrarına rağmen okçular da yerlerini terk ederek ganimet toplamaya koştular. Tepede yalnız Emir Abdullah ile 7 arkadaşı kalmıştı. Bütün olanlar bu sırada oldu. Düşmanın uyanık kumandanlarından Halid bin Velid, süvari birliğiyle beklediği fırsatı ele geçirmişti. Hemen harekete geçerek Abdullah'ı ve diğer okçuları kısa zamanda şehit ettiler. Ganimet toplayan Müslümanların arka taraflarından şiddetli bir saldırı başlattılar. Bozguna uğramış olan düşman da bu durumu görünce derhal geri dönerek Müslümanların üzerine tekrar hücum etti. İslam ordusu iki ateş arasında kaldı. Aralarında karışıklık çıktı. Bu sırada saflar arasında bir o tarafa bir bu tarafa koşan İslam'ın yiğit cengaveri Hazreti Hamza, Vahşi'nin attığı bir mızrakla şehit oldu. Vahşi bunu Hind'in kendisine vaat ettiği hürriyeti için yapmıştı. Bu fırsatı bekleyen Hind de Hamza radıyallahu anh'ın karaciğerini çıkarıp ısıracak kadar ileri gitti. Hz. Hamza'nın şehadeti Müslüman saflarında dalga dalga bir matem havası estirdi. Zaten karışan saflar iyice bozuldu. Allahu Teala buyurur. Siz Allah'ın izniyle düşmanlarınızı öldürürken Allah size olan vaadini yerine getirmiştir. Nihayet öyle bir an geldi ki Allah arzuladığınızı, galibiyeti size gösterdikten sonra zaafa düştünüz. Peygamberin verdiği emir hususunda tartışmaya kalktınız ve asi oldunuz. Dünyayı isteyeniniz de vardı, ahireti isteyeniniz de vardı. Sonra Allah denemek için sizi onlardan, onları mağlup etmekten alıkoydu ve andolsun sizi bağışladı. Zaten Allah müminlere karşı çok lütufkardır. Ali İmran 152. Müşrikler o gün birçok mümini şehit ettiler. Hatta bir grup müşrik doğrudan doğruya Allah Resulü'nü hedef alarak saldırdı. Bunlardan Übey, Muhammed'i öldüreceğim diye yemin etmiş, ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ben seni öldürürüm diyerek okuna sarılması üzerine geri kaçmıştı. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nereye kaçıyorsun ey yalancı diyerek okunu fırlattı. Mübarek ellerinden fırlayan ok Übey'e isabet etti. Übey okun acısıyla bağırarak yere yuvarlandı.
Bu sırada alemlerin efendisine yapılan hücumlar da sıklaşmıştı. Bu hücumların birisinde Sa'd bin Ebi Vakkas'ın müşrik kardeşi Utbe, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir taş fırlattı. Atılan taşla yerleri ve gökleri titreten bir hadise olarak Resulullah'ın zırhından iki halka mübarek yüzlerine battı ve yanağını yararak bir dişini kırdı. O an bütün sahabi ve melekler derin bir mateme büründüler. Bu esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vecihi mübareklerinden toprağa kan damlayıp azap nazil olmasının endişesiyle mübarek yüzlerini elleriyle siliyor ve Cenab-ı Hakk'a iltica halinde "Ya Rabbi, kavmim cahildir, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Sen onlara hidayet ver" diye dua ediyordu. Daha sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında Cibril Emin'e sual edip, "Semaden yeryüzüne indiğim vakitlerde sana hiç meşakkat ve heyecanlı anlar geldi mi?" dediğinde Cibril aleyhisselam "Evet, 4 yerde" demiş ve bunları şöyle izah etmiştir. Birincisi İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı zaman. İkincisi İbrahim aleyhisselam bıçağı oğlu İsmail aleyhisselamın boğazına dayadığı vakit. Üçüncüsü de Yusuf aleyhisselam kuyuya atıldığı zaman heyecan ve telaşla yeryüzüne indim. Onları halas ederek emri ilahiyi yerine getirdim. Dördüncü olarak da Uhud günü kafirler sana zarar verip dişini kırdıkları zaman Allahu Teala kuluma yetiş, kanı yere damlamasın. Eğer Habibimin bir damla kanı yere düşerse azametim hakkı için yerde ne bir nebat ne de bir ağaç bitiririm buyurdu. İşte bir de burada telaşlandım. Hemen mübarek yüzünüzden damlayan kanı havada ifna ettim. İşte Uhud Harbi böyle hüzünlü sahnelerin yaşandığı bir şekle dönmüştü. Harbin seyri başlangıçta müminlerin lehine iken emre riayetsizlik sebebiyle birden müşriklerin lehine değişmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında sadece 14 kişi kalmıştı. Alemlerin efendisi paniğe kapılan bir takım müminlere "Ey Allah'ın kulları, bana geliniz, ben Allah'ın Resulüyüm" diye seslenmeye başladı. Kur'an-ı Kerim'de bu hal şöyle ifade buyurulur. O zaman peygamber arkanızdan sizi çağırdığı halde siz durmadan savaş alanından uzaklaşıyor, hiç kimseye dönüp bakmıyordunuz. Allah size keder üstüne keder verdi ki bundan dolayı gerek elinizden gidene, gerekse başınıza gelenlere üzülmeyesiniz. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ali İmran 153.
Müslümanların bir kısmı da Hazreti Peygamber'in şehit edildiğini duymuş, yıldırım çarpmışçasına sarsılmışlardı. Öyle ki Allah Resulü öldükten sonra biz burada ne diye duralım deyip savaş alanını terk ediyorlardı. Bunlar Medine'yi korumak için geri dönmüşler fakat Müslüman kadınlar tarafından tekrar geri çevrilmişlerdi. Bir kısmı ise Allah'ın Resulü öldüyse Allah bakidir diyerek harbe devam ediyorlardı. Bunlardan Enes bin Nadir, meşhur Enes bin Malik'in amcası, yeis içinde ne yapacağını bilemeyen bir takım müminlerden alemlerin efendisinin şehit olduğu haberini duyduğunda büyük bir teslimiyet ve metanetle Resulullah şehit olduktan sonra artık yaşayıp da ne yapacaksınız? Siz de onun gibi savaşarak şehit olun diye haykırdı ve müşriklerin üzerine hücum eyledi. Bir müddet sonra da 70 yerinden yaralanmış olarak şehadet şerbetini yudumladı. Harpten kaçanlar hikmet-i ilahi olarak ummiyetle şehir dışında harp etmek isteyenlerdi. Allahu Teala onlara hitaben şöyle buyurdu. Andolsun ki siz ölümle yüz yüze gelmezden önce onu temenni ederdiniz. İşte şimdi onu karşınızda gördünüz. Ali İmran 143. Ölüme hazır olduklarını söyleyip de sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğü hezayanına bakarak gerisin geriye kaçanlara gelen ilahi ikaz gayet şiddetli oldu. Muhammed ancak bir Resuldür. Ondan önce peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür ya da öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim böyle geri dönerse Allah'a hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaktır. Allah şükredenleri mükafatlandırır. Ali İmran 144. O dehşetli gün bütün her şeye rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kutup yıldızı gibi yerinden hiç ayrılmayıp nebevi bir mukavemet gösterdi. Celadet, cesaret ve itidaliyle ashaba cengaverlikte de ulvi bir numune oldu. Çünkü Cenab-ı Hak buyurmaktaydı. Düşmana karşı gevşeklik göstermeyiniz. Mağlup olduk diye mahzun da olmayınız. Allah'ın vaadine inanıyorsanız mutlaka üstünsünüz, sonunda galip olacaksınız. Eğer sizin Uhud'da yaralanarak canınız yandıysa Kureyş kavminin de Bedir'de öyle canı yanmıştı. Biz bu günleri insanlar arasında nöbetleşe dolaştırırız. Bazı kere siz galip olursunuz, bazı kere de düşmanlarınız. Ali İmran 139-140.
Cenab-ı Hakk'ın peygamberine ve müminlere olan lütfu merhameti vesilesiyle Uhud günü bütün karışık hengama rağmen müşrikler hedeflerine varamadılar. Bu arada ashab-ı kiram hazaratı Resulullah'a görerek yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Müşriklerin hücumu göğüslendi. Müminler büyük bir sebatla Allah Resulü'nü korudular. Mekkeli müşrikler yeniden zayiat vermeye başladı. Bunun üzerine kayıpların artmaması için biraz geri çekildiler. Fırsattan istifade eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Uhud dağına çekildi. Bu sefer Ebu Süfyan dağın tepesinden müminlerin üzerine sarkmak istediyse de başarılı olamadı. Ebu Süfyan'la Hazreti Ömer arasında kısa bir atışma yaşandı. Bundan sonra geri dönmek için hareket eden Ebu Süfyan arzu ettiği tatmin edici neticeyi elde edememiş olmanın hırsıyla son olarak gelecek yıl Bedir'de bulaşalım diyordu. Gerçekte ise içlerine bir korku düşmüş, onun için dönüyorlardı. Nitekim sağladıkları başarının neticesinde tamamen müdafasız olan Medine'yi istila edemediler. Yanlarında bir tek Müslüman esir bile yoktu. Bu da Allah'ın peygamberine ve müminlere bir lütfuydu. Zira Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştu: Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri ona ortak koşmaları sebebiyle kafirlerin kalplerine yakında korku salacağız. Gidecekleri yerde cehennemdir. Zalimlerin varacağı yer ne kötüdür. Ali İmran 151. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilen mucizelerden biri de düşmanın gönlüne uzak mesafelerden bile korku salmasıydı. Müşrikler Uhud'u tamamen terk ettikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem harp sahasına inerek şehitleri defnettiler. Tam 70 şehit verilmişti. Bunların arasında Hazreti Hamza gibi yiğitler ve Musab gibi cengaverler de vardı. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi müdafaa ederken şehit olmuştu. Bunun üzerine sancağı melaikeden biri Musab suretine girerek almış, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de henüz onun şehadetinden haberdar olmadıklarından alemdara hitaben "Tekaddem ya Musab, ileri git ya Musab" buyurmuşlardı. Bunun üzerine melek Resulullah'a doğru bakmış, böylece onun bir melek olduğunu fark eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Musab'ın şehit olduğunu anlamışlardı. Daha sonra Musab bin Ümeyr'in mübarek naaşı bulunmuş, ancak onu saracak bir kefen bile bulunamamıştır.
Musab bin Umeyr, Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti celile ile sena edilen zevat-ı kiramdandır. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler vardır. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirip o yolda canını vermiştir. Kimi de şehitliği iştiyakla beklemektedir. Sözlerini asla değiştirmemişlerdir. El-Ahzab 23. Uhud şehitleri içinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün müminlerin gönlünü en çok hüzne gark eden İslam ordusunun eşsiz kahramanı Hz. Hamza radıyallahu anh olmuştur. Nitekim şehitlerin namazlarının kılınması için Hz. Hamza başta olmak üzere 10 şehit getiriliyor, namazdan sonra 9'u gömülüyordu. Yine Hz. Hamza'nın yanına 9 şehit daha getiriliyor, tekrar cenaze namazı kılınıyordu. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası, ciğerparesi ve şehitlerin efendisi olan bu mübarek şehidin cenaze namazını defalarca tekrarlamıştır. Bu manzara yüreklerde o kadar hüzünlü bir iz yapmıştı ki, Ariya-i Şakirinden olan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh hazretlerinin önüne İslam'ın izzetli dönemlerindeyken oğlu birkaç çeşit yemek koyduğunda o buna hüzünlenerek Musab bin Ümeyr şehit olduğu zaman cesedini örtecek bir kefen bulunamadı. Üzerine sarılan kefen kısa geldi. Başı örtülse ayağı, ayağı örtülse başı açık kalıyordu. Sonunda kefenini başına doğru çektik ve ayaklarını da kokulu ot ile örttük. Hz. Hamza radıyallahu anh şehit olduğunda da üzerini ihtiyar bir kadının giydiği bir hırka ile örtmüşlerdi. Bana ise Cenab-ı Hak dünyada bu kadar çok nimet bahşediyor. Acaba ukbada tenkıs mı edecek? Acaba ahiretteki hakkımı bu dünyada mı tüketiyorum? Yarın huzurullah'ta bu nimetlerin hesabını nasıl vereceğim demiş ve yaşlı gözlerle sofrayı terk etmişti. İşte Uhud Harbi'nde böyle dehşetli hüzün manzaralarıyla hayatın bütün acı ve tatlı safhaları büyük bir kulluk olgunluğu içinde yaşanıyordu. Tevekkül, teslimiyet ve kadere rıza zirvedeydi. Uhud Harbi'ndeki imtihanı ilahinin sebebi ise bir takım hassas ve mühim hususlarda müminlerin gösterdiği bir anlık gafletten ikaz edilmesi hikmetine mebniydi. Ashab-ı kiram Bedir'de Allah Resulüne kayıtsız şartsız ittiba halindeydi ve ona Ey Allah'ın Resulü, biz sana inandık. Tarafı bariden getirdiğin Kur'an'ın hak olduğuna samimiyetle itikad ettik ve sana itaat ve ittiba etmek üzere ahd-ı misak eyledik. Nasıl dilersen o surette hareket et. Bize emret. Biz seninle beraberiz. Seni gönderen Allah hakkı için denize girersen seninle beraber gireriz. Hiçbirimiz geri kalmayız diyen ashab ilahi bir heyecan şeraresinin zirvesindeydi. Uhud'da ise Allah Resulü'nün emri şerifini yerine getirmekte bir anlık gaflet edilmesi ve dünya malına cüzi bir temayül savaşın kaderini değiştirmiş, ikaz-ı ilahi tecelli ederek muzafferiyetin tehine sebep olmuştur. Diğer bir yönden Uhud, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönlünde müstesna bir yeri olan mahaldir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömrü boyunca Uhud'u ve Uhud şehitlerini ziyaretine belli aralıklarla devam etmiştir. Zaman zaman da biz Uhud'u severiz, Uhud da bizi sever ifadeleriyle tekrim edilen şehitler meşhedi Uhud, kıyamete kadar Allah Resulü'nün muhabbetiyle sırılsıklam ıslanan bir mekan olarak kalması ile ümmete bir ziyaretgah ve kucak olacaktır.